bin dokuz yüz seksen altı yılında Kemal Kılıçdaroğlu Maliye Bakanlığı Gelirler Genel Müdürlüğü'nde daire başkanıydı. Tarihe meraklıydı. Özellikle de doğup büyüdüğü, okuduğu Dersim'in tarihine. bin dokuz yüz otuzların sonunda orada olanları Tarih Vakfı'nın belgelerinden okumuştu. Tanıklarla da konuşmak istedi. İhsan Sabri Çağlayangil'den randevu aldı. Sonraları Cumhurbaşkanı vekilliğine kadar yükselen Çağlayangil, Dersim katliamı sırasında Malatya Emniyet Müdürü'ydü. Kılıçdaroğlu onun anlattıklarını dehşet içinde dinlerken kasetli teybine de kaydediyordu. Çağlayangil, Kürtlerle operasyon öncesi yapılan müzakerelerden sonuç alınamayınca ordunun zehirli gaz kullandığını anlatıyor ve şöyle diyordu: “Kanlı bir harekat oldu. Dersim Kürtlerini yediden yetmişe kestiler. Mağaralarda fare gibi zehirlediler. Dersim davası böyle bitti.” O zaman otuz sekiz yaşında olan Kılıçdaroğlu, Seyit Rıza'nın idam sahnesini ve asılmadan önce söylediği ayıptır, zulümdür, cinayettir sözlerini de infazın tanığı olan Çağlayangil'den bizzat dinledi. Şimdi tam da o infazdan seksen dört yıl, o röportajdan otuz beş sene sonra Kılıçdaroğlu bu kez C H P Genel Başkanı olarak diyor ki, bu ülkede iktidarlar hep değişti ama ülkenin makus tarihi hiç değişmedi. Farklı topluluklar ağır yaralar taşıyor. Benim partimin de geçmişte açtığı derin yaralar var. Bu yaraların kapanması için bir helalleşme yolculuğuna çıkıyorum. C H P lideri eğer kendi partisinin de ortak olduğu tarihi yaralarla yüzleşme ve o yaraları ruhunda taşıyanlarla helalleşme yolculuğuna çıkıyorsa elbette yolu Dersim'den, Aşkale'den, Mustafa Muğlalı Kışlası'ndan geçecektir. Nasıl Alman Sosyal Demokratlarının efsanevi lideri Willy Brandt Yahudi anıtı önündeki pozuyla Almanya'nın kaderini değiştirdiyse, Kılıçdaroğlu'nun maziyle hesaplaşması da sadece partisinin değil, Türkiye'nin yaralarını sarabilir. Şimdi C H P lideri bu sözün A K P devrinin suçlularının affı anlamına gelmediğini, onlarla her halükarda hesaplaşılacağını, helalleşmenin ise tarihin yaraladığı kesimlerle ve A K P'nin hepten böldüğü halklarla olacağını net şekilde izah etmeli ve büyük yara alan toplumsal barış için bir an önce yolculuğuna başlamalıdır.